Nasrettin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu zamanda. Kerim Zehra Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu, Nasrettin Hoca, zaman yolcusu. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu, Nasrettin Hoca, zaman yolcusu.
Hafıza kaybı.
Bu sefer çalışması gerek. Hadi bakalım. Bismillah. Başardım, başardım. Mucize bu, mucize. <laughs> Az kaldı hocam, dayan. Artık bu yüzyıldaki son gecen. Evine dönüyorsun.
Hadi. Hadi Küheylan. Korkacak bir şey yok. Nasıl geldiysek öyle hop döneceğiz.
Hocam hangi tarihten geldiniz?
Ne? Ha, hangi tarih mi? Tarih 646 idi. Evet, 646.
Evet, şimdi gün ve ayı söyleyin lütfen hocam.
Gün ve ay. Ah evladım, nasıl hatırlayayım ben onu?
Ama hocam tam tarihi olmadan gidemezsiniz. Geldiğiniz günün tarihi lazım.
Bir düşüneyim.
Oh.
Aa!
Hocam!
Resmen uçtu.
Ay bir şey oldu mu acaba?
Ay.
Hocam iyi misiniz?
Ha?
Hocam bu kaç?
Zehra, kızım ne oldu bana?
Hadi hocam, iyiyseniz kaldığımız yerden devam edelim.
Hı? Nerede kalmıştık?
Gideceksiniz ya.
Nereye?
Geldiğiniz yere.
Nereden geldim ki ben?
8 asır önceden.
Ne? <laughs> Ya ne şakacı çocuklarsınız siz. <laughs> Ayıp değil mi yaşlı amcanızla dalga geçiyorsunuz? Aa, bu kostümler de ne böyle? Nerede benim üstüm başım?
İyi de hocam, bunlar sizin gerçek kıyafetleriniz. Siz Nasrettin hocasınız.
Ya yeter ama şakanın tadı kaçtı. Hadi getirin bakalım benim üstümü başımı. <laughs> Aman üstümü başımı kirletecek bu eşek. Bunun vazifesi bitmedi mi? Ahırına geri gönderelim. Ah, sıkıldım ama. Biraz hava alayım.
Hoca hafızasını kaybetmiş.
Ama bizi hatırlıyor.
Geçmişten geldiğini hatırlamıyor.
Peki ne yapacağız?
Ona kim olduğunu hatırlatacağız.
Hah, orada, işte orada.
Hocam nereye?
Buraya geldiğine göre bir şeyler hatırlıyor olmalı.
Nasrettin Hoca! Hocam!
Aa, siz de mi geldiniz? Dur bakalım. Aa, bu hayvancık da beni çok seviyor. Neden acaba? Şuna bakın. Ne kadar uysal bir aslan böyle.
Hocam, hatırladınız mı bu aslanı?
<laughs> İlahi çocuklar. Aslan benim sözümü dinler mi hiç? Masal mı bu? <laughs> Neyse, biraz da caddede yürüyeyim bari. Ya, ben yürüyeyim canım, sağ ol. Hı? Buraya daha önce gelmiş miydim? Çok tanıdık geldi.
Tabii tabii hocam. Hani hep beraber gelmiştik.
Hiç böyle bir yarışma hatırlamıyorum. Allah Allah. Ha, şimdi yakaladım. Ben niye çarık giyeyim bu zamanda? Olacak iş mi? Söyleyin bakalım, nasıl değiştirdiniz ayakkabımı? Ah, ah, nedir benim bu çocuklardan çektiğim?
Biz mi? Ama biz asla böyle bir şey yapmadık.
Evet, yapmadık.
Sakin olun çocuklar. Anlaşılan geldiği yerle şimdiki zamanı karıştırıyor. Az sabırlı olalım.
Tolga, bana Zehra'ların akrabası olan yaşlı adamın zaman yolculuğu yaptığını hala ispat edemedin.
Ama ben...
Bugünden sonra bir daha bu konu hakkında konuşmanı istemiyorum.
Gördüm diyorum. Gözlerimle nasıl geldiğini gördüm.
Evet diyorsun ama senden başka bir kişi bile demiyor. Artık senin hayal gördüğüne emin olmak üzereyim.
Nasrettin Hoca, bakar mısınız? Lütfen artık beni kandırmayı bırakın.
Sen kimsin bakayım?
O gece ben de oradaydım.
Hangi gece?
O ağacın içine geldiğiniz gece.
Tolga, bu hiç de iyi bir an değil.
Niyeymiş?
Ağacın içine mi? Nereden gelmişim?
Hocam isterseniz gidelim.
Lütfen, yalvarırım artık saklamayın.
Neyi saklamayayım?
Bak söylüyorum, bu hiç iyi bir fikir değil.
Geçmişten geldiğinizi.
Aa, yeter ama.
Hı?
Bir daha bu konuyu açanı böyle duvarlardan atlatırım ona göre. Ne yapıyorsun? Dursana! Ay!
Hocam gelin şöyle dinlenin biraz.
Ay! Ay ay! Ay ne oldu bana böyle? Başım çatlıyor.
Biraz uyuyun geçer.
Uyumak mı? Ne uyuması? Hadi dönmüyor muyum?
Nereye?
Nereye olacak? Geçmişe, yuvama. Ah, ah, evimi çok özledim.
Öteye giden yol.